Merhaba bebeğim. Seni çok özledim.
Gerçekten mi? Sana inanmıyorum.
Ne diyorsun sen? Sekizinci sınıftan beri peşindeyim. Kaç kere ne kadar çok sevdiğimi söyledim sana. Yoksa unuttun mu ayıcık?
Buna bayılıyorum. Biliyor musun? Bana ayıcık demeni seviyorum. Böyle dediğinde sana asla kızamıyorum. Kızgınlığım geçti. Şimdi dinle. Annem ve babamla evliliğimiz hakkında konuştum. Ve onlar da tamam dedi.
Ne? Hani... Hani onlar benimle evlenmeni istemiyorlardı?
Ama ben istiyordum. Onları ikna etmem gerekti ve yaptım. Hallettim o işi. Önce hemen nişanlanalım ha? Seni bu hafta sonu Bayan Sandy yapacağım. Benim karım olacaksın.
Öyleyse bu hafta iki düğün olacak. Yani katılmam gereken iki evlilik olacak demek istedim. Senden bir ricam olacak ayıcık. Nikahımızı gelecek hafta yapalım.
Tamam tamam, sen nasıl istersen öyle olsun. Artık senden hiçbir şekilde ayrı kalamam.
Ben de canım.
Yanına geleyim mi?
Hayır hayır olmaz. Canım aa, dinle. Kapı çalıyor. Beş dakika sonra ararım, olur mu?
Aa, merhaba. Biz kuzeniz ve henüz tanışmadık.
Yani ne olmuş?
Ee, sana onunla ilgili bir şeyler anlatmalıyım.
Kiminle ilgili?
Ee, senin Rishi var ya, onunla ilgili.
Tanu nerede? Çok garip. Bir anda kayboluyor. Ve benimle niye konuşmuyor?
Rishi evladım, gel buraya.
Ah, teyzeciğim.
İyi ki geldin. Ben de birini arıyordum. Söyle bana, nasıl duruyor bu?
Ne?
Elbise güzel duruyor mu?
Ha, <laughs> sanırım sonunda kafayı yemiş.
Aa, güzel durmadı değil mi? Ben bir de bunu deneyeyim. Aa, şuna bak, bak işte. Bu nasıl oldu?
Aa, çok güzel. Ne giysen yakışıyor teyze.
Öyle mi?
Evet, kocan hiç söylemedi mi?
Hayır, doğruyu söyle.
İnan bana, Hindistan'da seninki gibi güzel bir yüz görmedim.
Gerçekten ama o kadar da güzel değilim ben.
Sanırım haklısın.
Ne?
Ya demek istiyorum ki çok güzelsin. Tıpkı film yıldızları gibi.
<laughs> Seni haylaz çocuk, söyle hadi.
Ha, tabii.
Burada ne arıyorsun sen?
Aa, Tanu nerelerde teyze?
Oo, sen Tanu'yu arıyorsun. <laughs> Kızı ararken anasını buldun.
Evet.
Aa, bak şuradan şu koridoru takip et. Üçüncü kapı onun. O da seni bekliyordur. Sürekli senden bahsedip duruyor. Git hadi.
Güzeller güzeli teyzem.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hmm, haylaz şey.
Annesine sürekli benden bahsediyor ama ne zaman karşılaşsak bana öfkeyle nişanlanmayı nasıl kabul etti? Yoksa onu zorluyorlar mı? Hmm. Onunla konuşmam gerek.
Niha, onunla nişanlanma. O düzgün biri değil.
Nereden biliyorsun?
Onu gördüm. İnan bana hiç de sandığın gibi biri değil. Seninle nişanlanma planları yaparken dışarıda kızların peşinden koşuyor. Kızların numaralarını topluyor. Kardeşinin onun hakkında kıyafet değiştirir gibi kız değiştirir dediğini duydum. O senin gibi düzgün bir kızı hak etmiyor Niha.
Çok teşekkür ederim. Bunları bana anlattığın için teşekkür ederim.
Bana sonra teşekkür edersin. Şimdi bu nişandan nasıl vazgeçeceğini düşün.
Vazgeçmek mi? Asla.
İnsanlara ne diyeceğini bilemediğinden mi çekiniyorsun? Dinle, bunun için endişelenme. Babam her zaman insanların ne düşündüğünü boş ver der. Neyin doğru olduğunu düşünüyorsan onu yap der. Rishi'nin nasıl bir adam olduğunu sen de gördün. Aynı anda onlarca kızla ilgileniyor.
Vay canına. Onlarca. Eğer onun on kız arkadaşı olursa benim on bir sevgilim olur. Ne önemi var ki? Biliyor musun? Hep onun biraz garip olduğunu düşünüyordum. Ondan şüpheleniyordum. Bir sorunu olduğunu sanıyordum. Yani sözlendiğimizden beri bana hiç yaklaşmadı. Ama çok teşekkürler. Kafamdaki soru işaretleri gitti. Ben onun gibi bir hayat arkadaşı arıyorum. Kendi yaşayacak ve beni de yaşatacak.
Dinle beni Niha. Bütün kızlar tamamen güvenebileceği dürüst bir erkekle dünya evine girmek ister. Sen istemiyor musun?
Yok artık. Ben boynumda bir tasma olsun istemiyorum. Sokakta yürüdüğüm zaman bütün insanların bana bakmasını seviyorum. Kocamın gölgesinde kalamam. Anladın mı?
E, e, yengem yemeklerin hazırlanmasına yardım etmemi söylemişti.
Dur biraz. Yemekler bol baharatlı olsun. Biliyor musun? Çok beğendiğim bir söz var. Eğer baharat olmazsa hayatın eğlencesi kalmaz. Anladın mı? Ah. Alo?
Bunu umursamadı bile. Acaba bu kız Çekilir misin? Sen geç.
Sen geç. Seninle konuşmalıyım, dinle beni.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Gereksiz insanlarla konuşmayı sevmem.
Ne? Ta ta Tanu. Gereksiz mi? Ben, ben şimdi ne yaptım? Beni sürekli azarlıyorsun. Ta Tanu. Aa, ben alayım mı?
Hayır, sağ ol.
Tamam. Demek filmlerdeki gibi istiyorsun. Esas kız bir şeyin üstünden bir kap almaya çalışırken ayağa kayar ve esas erkeğin kollarına düşer. Bunu istiyorsun değil mi? Hadi düş bakayım. Hadi. Hı?
Ne kadar yaramaz bir çocuk.
Anlamadım.
Bir şey yok. E, alır mısın lütfen?
Oo.
Ne oldu?
Aa, hiçbir şey. Sana yardım etmiştim. Şimdi de sen bana yardım et.
A, a, gözlerini kapat. Hadi.
Niye?
Ne demek niye?
Gözlerimi kapattığımda ne yapacaksın?
Ben gidiyorum.
Dur dur, şaka yapıyorum tabii.
Otur.
Niye?
Otur.
Burada ne oluyor?
Merhaba. Ha.
E, ben e, gözleme yapacaktım. Unu alıyordum. Düştü.
Ben gideyim.
Niye o kadar yakındınız?
Gözüne un kaçmıştı. Onu çıkarıyordum.
Gerçekten mi? Ne gerekiyorsa onu yapacağım. Onunla evleneceğim. Anladın mı?
Hmm. Hmm. Bu odayı kim kilitledi? Ee, nereye gideceğim?
Rishi Singh dedi. Esas olanı al sana bedeli.
Aa, hey Swati kızım. Bu yüzüğü çok zor buldum. Bu tam da senin istediğin gibi.
Ah, tamam.
Hadi bunu odaya koy kızım. Hadi git. Tanu nerede acaba? Tanu! Tanu! Tanu kızım. Pazardaki tüm meyveler neredeyse odamda. Git onları düzgünce yerleştir ha. Damadın ailesine sunmalıyız. Hadi çabuk git kızım. Geç kalmamalı. Hadi.
Bir yandan bana kızıyor, bir yandan da beni önemsiyor. Bunu sevdim. Çok tatlı. Aa! Havluyu verir misin?
E, ben mi vereceğim?
Lütfen havluyu verir misin?
Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Ee, şuradaki dolaptadır.
Dolap. Tamam. İşte al.
Biraz yaklaşır mısın?
Şu havluyu al yoksa giderim.
Niye sürekli azarlıyorsun? Ben oraya çok uzağım. Böyle mi çıkayım?
Hayır bekle dur. Al.
Giysilerimi de ver.
Giysilerin mi? Onları da mı vereceğim?
Evet. Çünkü eğer böyle çıkarsam insanlar güler. Sen de utanırsın.
Aa, tamam bir dakika bekle. Bekle. Al.
O havluyla dolaşırsa ben niye utanayım ki? Sonuçta Niha ile evlenecek. Ben niye utanıyorum?
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok tatlısın. Hey. Ne tuhaf kız. Beni azarlaması çok hoşuma gidiyor. O güldüğünde ben de gülüyorum. Aşk böyle bir şey mi? Sanırım. Ben aşık oldum. Hmm.
Kızım, bütün zenginlerin adını listeye ekle, tamam mı? En iyi hediyeleri onlar getirir.
Bunun nesi var? Niye gülüyor?
Baba.
Evet. <laughs> Oğlum bu ne?
Ne? Çok büyük değil mi? Bence iyi oldu.
<laughs> Şu, şu haline bak. <laughs> Ne giymiş böyle? <laughs> Şuna bak.
Ne olmuş öyle? Ne oluyor kızım?
Bunu komik mi buldun? Hadi anne. Bu evlilik için fedakarlık yaptığımı biliyorsun. Eteklerimi bırakıp ev kızı gibi giyiniyorum.
Dinle kızım. Rishi yanına geldi değil mi? Ne oldu?
Anne, şu kız peşini bıraksa Rishi bana yaklaşacak.
Ne dedi? Ne oldu?
Bana geldi. Rishi bana layık değilmiş. Evlenmemeliymişim. Bu arada mutfakta onunla oynaşıyordu. Sana söylüyorum anne, Rishi ile evlenmeme izin vermeyecek. Gizli gizli Rishi'yi kendi kafalamayı planlıyor o.
Buna izin vermezse rüyasında bile göremez. Senin yanında ben varım kızım. Hı? Eğer onu bir hizmetçiye çevirmezsem bana da Bani demesinler. Sen beni dinle. Şimdi güzelce giyinip akşam için hazırlan. Çok güzel ol. Büyükanne seni gördüğünde çok şaşırsın. Hadi kızım.
Büyük anne kim anne?
Bayraci'nin annesi tabii. Ama o kadın Viru'yla Şarda'yı çok severdi. O yüzden de çok konuşma. Sadece dediklerimi yap. Git ve çok güzel görün. Hadi acele et.
Millet böyle gelin. Böyle gel büyük anne. İşte benim fakirhane. Hadi gel.
Çok güzelmiş.
Anne! Uçağın sabah geldi. Bu saate kadar neredeydin?
Biliyor musun? Patiala'da Kulvinder'in kardeşi vardı, Sukhvinder. Hani aşçıydı ya, onunla yolda karşılaştım. Burada bir lokanta açmış. Onunla burada karşılaşmam çok güzel bir tesadüftü. Öyle olunca dükkanını ziyaret ettim.
Hanımefendi, iki tane burger yedim. Çok güzeldi. Öp.
Hadi şimdi boş verin.
Affedersin.
Benim torunlarım nerede? Canım oğlum. <laughs> Evet.
Demek geldin ha?
Ah.
Bana ne getirdin söyle.
Dua.
Tamam.
Sana o istediğin şeyi aldım.
Ne?
Neydi adı? Oyun konsolu.
Aldın mı? Nerede?
Aa, Yuvraç nerede kaldı?
İşte geldim.
Kardeşim, ne haber?
Ne haber?
Hey Yuvi! Ne soğuk bir karşılama. Ne oldu? Neden böyle üzgünsün?
Büyük anne, sen gel biraz dinlen lütfen.
Nasılsın?
İyiyim.
O işe yaramaz Rishi nerede? Yani evleniyor ve haber vermiyor.
Eğer kendi de bilseydi haber verirdi. <laughs> Gel böyle yaramaz. <laughs>
Merhaba.
Berhudar ol.
Ama bir şey anlamadım. Rishi bu dediğiniz kızla nasıl hemen evleniyor?
Bu kız harika. Rishi'ye de söylemiştim. Tanu'yu bir kez görsün yeter. Ona hayır diyemez.
Konuşmaya devam edeceksin. Hadi hazırlıklara başlayalım. Yeni kulübeyi kontrol etmeliyiz. Hadi gel.
Hadi gidelim anne, sen biraz dinlen. Babaannene yardım et hadi.
Hadi.
Gidelim.
Yuvi!
Hey, ne haber?
Oo yavrum, nasılsın?
Nasılsın babaanne? Hmm. Hindistan nasıl? <laughs> Neler gördün?
Her şeyi gördüm. Tek görmediğim şey sana beni unutturan kişi. Amcam bahsetti. Hı? Nasıl bu kadar çabuk oldu söylesene.
Babaanne onu gördüğünde gözlerini alamayacaksın.
Zaten gözlerimi alamadım. Ne kadar tatlı, ne kadar asil bir kız.
Onu görür görmez bir anda içim kaynadı.
Onu gördüğümde benim de içim ısındı.
Yaşlıları mutlu edersen Tanrı'yı da edersin.
Sanki onu ezelden beri tanıyorum.
Sanki o tanıdığım birine benziyor.
Hey hey hey, durun durun durun. Görünüşe göre ikiniz aynı kızdan bahsediyorsunuz ha?
Evet, aynı kızdan bahsediyoruz. Adı Tanu, benim Tanu'm, öyle değil mi babaanne?
Öyle mi? Senin Tanun.
Evet.
Oğlum, seni daha önce hiç böyle mutlu görmemiştim. Umarım bu mutluluğun hiçbir zaman bozulmaz. Canım oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.